Arkadaşlık, hayatımız boyunca bizi şekillendiren en önemli bağlardan biridir. Ancak bu yolculuk sadece neşeli ve destekleyici anılardan oluşmaz. Zaman zaman bizi zorlayan ve sınırlarımızı test eden durumlarla da karşılaşırız. Bu zorlu durumların belki de en dikkat çekici olanı bir arkadaşımızın kıskançlık duygusuyla mücadele ettiğini fark ettiğimiz anlardır. Kıskanç arkadaş çoğu zaman iki yüzlü bir tablo çizer. Bir yandan nazik, sevecen ve iyi niyetli görünebilir. Üzüntülerimize ortak olur, mutluluğumuz için çalıştığını söyleyebilir. Ancak daha derinlere bakıldığında bu olumlu görünümün altında rahatsız edici ve incitici bir gerçek yatabilir. Kıskançlık. Kıskançlık genellikle şu şekillerde kendini belli eder. Onları bir yemeğe davet ettiğimizde teşekkür etmeyi unuturlar. Yeni bir sevgilimiz olduğunda bu durumu sevinçle karşılamazlar. Hatta biraz soğuk davranabilirler. Yeni bir iş bulduğumuzda bu konuda tek bir soru bile sormazlar. Başarılarımızı görmezden gelirler. Bu tür davranışlar sadece kırıcı olmakla kalmaz, aynı zamanda bizi sorgulamaya iter. Bu duygular gerçekten var mı, yoksa abartıyor muyum? Peki böyle bir durumla karşılaştığınızda ne yapabilirsiniz? Bir arkadaşımızın kıskançlığını fark ettiğimizde ilk adım bu durumun gerçekten var olduğunu kabul etmektir. Kendi hislerimizi sorgulayıp acaba yanlış mı anlıyorum ya da bunu ben mi uyduruyorum diye düşünmek sadece durumu daha karmaşık hale getirir. Gerçek şu ki hayal etmiyorsunuz. O sessizlikler, sorulmayan sorular ve garip bakışlar düşündüğünüz şeyi açıkça ifade ediyor. Evet, kıskançlık var ve bu sandığınızdan çok daha yaygındır. Hiçbir insan ilişkisi bu evrensel duygudan tamamen arınmış değildir. Çünkü kıskançlık insan olmanın doğal bir parçasıdır. Özellikle arkadaşlık ilişkilerimizde kıskançlık duygusu zaman zaman ortaya çıkar. Bunun temel nedeni genelde değerlerimizi ve hedeflerimizi paylaşan insanlarla arkadaş olmamızdır. Onlarla benzer şeylere değer veririz ve aynı şeyleri arzularız. Bu benzerlik ise zamanla bir karşılaştırma ortamı yaratır. Bir noktada ya onlar bizim çok istediğimiz bir şeye sahip olurlar ya da biz onların arzuladığı bir başarıya ulaşırız. Bu bir sevgili, bir iş, bir diploma ya da bir ev olabilir. Ama mutlaka bir şey olur. İlginç bir şekilde insanları sevmemizin ve onlarla bağ kurmamızın nedeni olan ortak ilgi alanları aynı zamanda kıskançlığın temelini oluşturur. Kıskançlıkla başa çıkmamızı zorlaştıran bir başka neden ise duygusal karmaşalarımızdır. Çoğumuz birini hem sevebileceğimiz hem de kıskanabileceğimiz gerçeğini kabul etmekte zorlanırız. Bunun mümkün olmadığını düşünür ve duygularımızı reddederiz. Ancak bu tür bir inkar durumu çözmek yerine daha karmaşık hale getirir. Duygularımızı bastırmak, kıskançlığın yaratabileceği sorunları derinleştirir ve ilişkilerdeki çatışmayı kaçınılmaz hale getirir. Oysa kıskançlık, tıpkı bir baş ağrısı ya da mide rahatsızlığı gibi normal bir insani deneyimdir. Bu duyguyu anlamak ve kabul etmek, onun yıkıcı etkilerini ortadan kaldırmanın ilk adımıdır.
Kıskançlık konusunda çocuklardan ilham alabiliriz. Ortalama bir dört yaşındaki çocuk kıskançlık duygularını gizlemeye çalışmaz. Onlar bu konuda son derece dürüsttürler. Örneğin bir arkadaşlarının daha büyük bir oyuncak aldığını gördüklerinde bunu açıkça ifade ederler. Ağlarlar, öfkelenirler ya da abartılı tepkiler gösterirler. Bu durum bize duyguları gizlemenin ve bastırmanın aslında yetişkinlikle birlikte öğrendiğimiz bir alışkanlık olduğunu gösterir. Çocuklar kıskançlıklarıyla yüzleşir ve bunu doğal bir şekilde ifade ederler. Ancak yetişkinler olarak çoğu zaman kıskançlığımızı bastırır, hatta kendimize bile itiraf etmekten kaçınırız. Ebeveynler genellikle çocuklarının kıskançlık tepkilerine karşı şok olur ve onları bu duyguyu reddetmeye zorlar. Çocuğa şu yanlış mesaj verilir: Hem iyi bir insan olup hem de arkadaşını kıskanamazsın. Bu yanlış düşünce yetişkinlikte duygularımızı ifade etme becerimizi sınırlar. Sonuç olarak hem kendimizi hem de çevremizdekileri bu duygudan habersiz bırakırız. Bu da ilişkilerdeki problemleri büyütür ve iletişim kopukluklarına neden olur. Kıskançlıkla başa çıkmanın diğer bir yolu ise bu duyguyu açıkça dile getirmekten geçer. Ancak burada önemli bir nokta var. Bu itiraflar suçlayıcı ya da eleştirel bir şekilde yapılmamalıdır. Bunun yerine samimi, eğlenceli ve dostane bir yaklaşımla paylaşılmalıdır. Birçok kişi kıskançlık gibi duyguların ilişkilerde tartışılmaması gerektiğini düşünür. Ancak bu genellikle daha büyük problemlere yol açar. Oysa gerçek dostluklar dürüstlüğe dayanır. Bu nedenle arkadaşlar arasında kıskançlık gibi zorlayıcı duyguların bile açıkça ifade edilmesi, ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlar. Kıskançlık hakkında konuşmak genelde rahatsız edici olabilir. Ancak bunu doğal ve eğlenceli bir hale getirmek mümkündür. Örneğin, kıskançlık itirafını bir oyun ya da ritüele dönüştürebilirsiniz. Bir akşam yemeği sırasında herkes bir kağıt alıp üzerine şu soruya cevap yazabilir. Şu anda kıskandığım şey. Daha sonra bu kağıtlar sırayla okunur ve herkes bu itiraflara büyük bir şefkatle yaklaşır. Buradaki amaç, kıskançlığı yargılamadan kabul etmek ve bu duygunun aslında insan olmanın bir parçası olduğunu hatırlamaktır. Bu tür karşılıklı itiraflar, arkadaşlıklar üzerinde olumlu bir etki yaratır. İşte bu yöntemin bazı faydaları. Kıskançlık genellikle yoğun bir suçluluk duygusuyla birlikte gelir. Ancak bu duyguyu açıkça ifade etmek hem kıskanan hem de kıskanılan kişi için bir rahatlama sağlar. Kıskançlık itirafları tarafların birbirini daha iyi anlamasına yardımcı olur. Bir arkadaşınız sizinle benzer duygular yaşadığını ifade ettiğinde aranızdaki bağ güçlenir. Kıskançlık hakkında konuşulmadığında bu duygu genelde bastırılır ve zamanla ilişkiye zarar vermeye başlar. Ancak açık iletişim sorunları erken aşamada çözmeyi sağlar.
Bu tür açık konuşmalar ilişkinizin ne kadar sağlam olduğunu gösterir. Dostluklar yalnızca olumlu duygularla değil, zorluklarla yüzleşme kapasitesiyle de güçlenir. Bu tür bir itiraf süreci tamamen iyi niyete dayalıdır. Burada önemli olan her iki tarafın da suçlayıcı bir tutumdan kaçınmasıdır. Kıskançlığı itiraf eden kişinin duyguları dalga geçilmeden ya da küçümsenmeden ele alınmalıdır. Aynı zamanda kıskanılan kişi de bu itirafı savunmaya geçmeden anlayışla karşılamalıdır. Bu yaklaşımın başarısı her iki tarafın da dürüst ve nazik olmasına bağlıdır. Eğer bu atmosfer sağlanırsa, kıskançlık gibi zorlayıcı bir duygu bile arkadaşlık bağlarını daha güçlü hale getirebilir. Kıskançlıkla başa çıkarken çoğu zaman bu duygunun çözümü hakkında yanlış bir varsayıma kapılırız. Şöyle düşünürüz. Kıskançlık yalnızca kıskanılan kişinin sahip olduğu şeylerden vazgeçmesiyle çözülebilir. Ancak bu hem mantıksız hem de gerçekçi olmayan bir yaklaşımdır. Elbette bir arkadaşımızın daha iyi hissetmesi için sevgilimizi, evimizi ya da kariyerimizdeki başarıları feda etmemiz beklenemez. Dahası bu tür bir fedakarlık hiçbir zaman gerçek bir çözüm sunmaz. Çünkü kıskanan kişinin asıl istediği şey sahip olduğumuz şeyler değil, onlara olan bağlılığımızdır. Kıskanan kişi, başarılarımız ya da yeni kazançlarımız ne olursa olsun hala hayatımızdaki yerinin sağlam olduğuna dair bir güvence arar. Onlar için asıl önemli olan hayatımızdaki değişimlere rağmen onlara duyduğumuz sevgi ve bağlılığın devam ettiğini bilmektir. Örneğin piyangoyu kazandığımızı, kariyerimizde büyük bir sıçrama yaptığımızı ya da büyüleyici bir sevgili bulduğumuzu hayal edelim. Kıskanan bir arkadaş bu durumlar karşısında bizi kaybetmekten endişe duyar. Onların aradığı şey bu başarıların aramıza bir mesafe koymayacağına dair bir güvencedir. Ne yazık ki bu ihtiyacı ifade etmek birçok kişi için son derece zordur. Kıskançlık gibi duygular genellikle utançla örtülür. Bu da kıskanan kişinin açıkça konuşmasını engeller. Bu durumda hem kıskançlığın varlığını kabul etmek zorlaşır hem de duygular bastırıldıkça sorun daha karmaşık bir hal alır. Arkadaşlıklarımızda kıskançlığı hafifletmek için güvence vermeyi öğrenmemiz gerekir. Bu, sevdiğimiz insanlara onları hala önemsediğimizi ve hayatımızdaki değişikliklerin bu durumu etkilemeyeceğini göstermek anlamına gelir. Küçük jestler bu konuda büyük fark yaratabilir. Başarılarımızın ardından arkadaşımızla zaman geçirmek ve ona özel olduğunu hissettirmek. Onların fikirlerine, duygularına ve yaşamlarına hala aynı derecede değer verdiğimizi göstermek. Nazik bir şekilde hayatımda olan biten her şeye rağmen senin benim için ne kadar değerli olduğunu unutmuyorum demek. Güvence vermek, kıskançlıkla başa çıkmanın en etkili yollarından biridir. İnsanlar hayatlarındaki değişikliklere rağmen ilişkilerinin sağlam olduğunu hissettiklerinde kendilerini güvende ve değerli hissederler. Bu yaklaşım, kıskançlık gibi zor duyguların ilişkilere zarar vermek yerine bağları daha da güçlendirmesini sağlar. Gerçek dostluklar sadece başarıları değil, bu başarıların çevresinde gelişen karmaşık duyguları da anlamayı ve onlarla başa çıkmayı içerir.
Kıskançlıkla başa çıkmak, kıskanılan kişinin bir şeylerden vazgeçmesini gerektirmez. Asıl önemli olan, başarılarımızın ve kazançlarımızın arkadaşlıklarımız üzerindeki etkisini dengelemek için sevdiklerimize güvence vermektir. Sevgi, bağlılık ve değer duygusunu hissettirmek, kıskançlık gibi duyguları yönetmenin anahtarıdır. Daha iyi bir dünyada insanlar birbirine daha çok özen gösterirdi. Hayatımızdaki değişimler ve başarılarımız ne olursa olsun, sevdiklerimize onları hala sevdiğimizi ve önemsediğimizi sık sık hatırlatırdık. Kıskançlığın varlığından endişe etmek yerine onunla nasıl olgun bir şekilde başa çıkacağımıza odaklanmalıyız. Nezaket ve dürüstlükle kıskançlığı ele alabilir, mizah ve açık iletişimle bu duyguyu daha hafif hale getirebiliriz. Unutmayalım, kıskançlık doğal bir duygudur. Önemli olan bu duyguyu sevgi ve bağlılıkla dengeleyerek ilişkilerimizi güçlendirmektir. Daha iyi bir dünya, bu olgunluğu yakaladığımız bir dünya olurdu. Güncel farkındalıklarla ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.